Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Videoyla yine sizlerleyiz. Size için yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Sahip sizler dizisine yepyeni bir oyuncu dahil oldu. Burak Berkay Akgül sahip sizler dizisinin kadrosunda. Star'ın sevilen dizisi sahip güçlü oyuncu kadrosuna genç ve yetenekli oyuncu. Burak Berkay Akgül'ü e de dahil etti. Akgül dizide devran ağız karakteriyle Hazal Subaşı'nın hayat verdiği Aziziye partner olarak izleyicilerin karşısına çıkacak. Devran kötü bir aileden gelen ve geçmişiyle hayalleri arasında satışmış bir karakter olarak dizinin sürükleyici hikayesinde önemli bir rol üstlenecek sahipsizlerdi ise başarılı hikayesiyle herkesi ekrana toplamaya devam ediyor. Oldukça güçlü bir kadrosu da dizinin izlenmesinde etki ediyor. Herkes dizinin yeni bölümlerini sabırsızlıkla bekliyor. Bildiğiniz üzere dizideki şiddet nedeniyle Rütük'ten ceza alan dizimiz 2 hafta ekranda olmayacak. Tabii ki bu durum sahipsizler dizisinin fanlarını kötü etkiledi. Herkes sabırsızlıkla yeni bölümleri bekliyor. Tabii ben de bu zamana kadar sizler için seften gelen yepyeni paylaşımlar, diziye dahil olan yepyeni oyuncularla ilgili yepyeni haberleri yayınlamaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.